Ne diyorlar? Para getireceğiz. Şuradan para getireceğiz. Burada niye dolar lazım, döviz lazım? Para getireceğiz. Ya bir ülkeye, bir yere para girmesinin en temel unsuru güvendir. Yani bir insan bir yere yatırım yapacaksa önce oraya güvenmesi lazım. Ya sana kendi halkın güvenmiyor ki. Onun cebindeki dövizi, yastık altındaki dövizi alabilmek için 40 türlü takla atıyorsun. 40 türlü mevduat hesabı oyunu çıkarıyorsun. Yine cebindeki parayı layıkıyla alamıyorsun. Vatandaşın sana güvenmiyor. Sen diyorsun ki bana işte Arap güvenecek, Avrupalı güvenecek, Amerikalı güvenecek, Uzak Doğulu nasıl güvensin? Senin kendi insanın ülkede üretim yapmak istemiyor. Senin kendi insanın ülkede markalaşmak istemiyor. Kendi insanın ülkede ticaret yapmak istemiyor. Bugün benim bizzat canlı şahit olduğum şeylerden bahsedeyim. Bugün gidiyorsun parke fiyatı Türkiye'de 10 liraysa Avrupa'da bir yerde aynı parkeyi 8 liraya buluyorsun. Üreticisi Türk. İçeri satmak istemiyor. Adam Türkiye'de ürettiği ürünü Türkiye'den daha ucuza yurt dışında satıyor. Çünkü burada bir pazar edinmek istemiyor. Bu adam suçlu mu? Niye bu kadar ihracatla uğraşıyor? Bu kadar vergilerle, sınırlamalarla, tahditlerle muhatap olup bunu yapmaya çalışıyor? Çünkü orada bir güven var. Orada kurduğum şirket yaşar diyor. Bir de yandaş olacaksın. Senin bir yere gelmen için, büyümen için hükümette bağlantıların iyi olması lazım. Hükümete sen selam durmadan nasıl büyüyebilirsin? Nasıl ticaret yapabilirsin? Böyle bir mantık işletiliyor. Dolayısıyla Türkiye'deki Türk yatırımcı bile içeride ticaret yapmak istemiyor. Cam böyle. Ya tuvalet, klozet, klozet, klozet Türkiye'den daha ucuz yurt dışında. Ve bu ürün Türkiye'de üretilen ürün. Adam buraya satmak bile istemiyor ya. Lanet olsun diyor. Ve bunun tek bir sebebi var. Bunun sebebi pazar değil, bunun sebebi müşteri değil, bunun sebebi vatandaş değil. Bunun sebebi devlete çöreklenmiş olan hükümet. Onun vergi politikası, onun baskı politikası, onun maliye politikası adamı canından bezdiriyor. Adam burada durmak istemiyor. Sonra sen diyorsun ki ben yurt dışından para bulacağım. Sen önce içeriden para bul. Sen kendi yandaşının dövizini kasasını açtırıp banka hesabından alamıyorsun. Yurt dışından para getireceğim diyorsun. Dövizleri bozun. Ya kimde bu dövizler? Vatandaşta döviz mi var? Bu kadar dövizin kimin sahip olduğu belli. Bunları bozun. Bunları kur korumalı mevduata yatırın. Ya babacığım bize söyleme, git yanındakine söyle. O adam sana güvenmiyor. Senin vatandaşın sana güvenecek. Yabancı yatırımcı sana güvenecek. Parasını getirecek, emanet edecek. Böyle bir şey yok. Bu hikaye.